Haberim Var kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Türkiye'ye küstah tehdit. Yunan basını çizgiyi aştı. Türkiye ile rekabet edebilmek için olağanüstü askeri harcamalara yönelerek Ege Denizi'nde bulunan adalara asker yerleştiren Yunanistan'da basın bir an evvel özel bir birlik kurulması gerektiğini yazdı. Boş batağında olmasına rağmen bölgede Türkiye ile rekabet edebilmek için olağanüstü askeri harcamalara yönelen Yunanistan'da basın bir an evvel özel bir birlik kurulması gerektiğini yazdı. Fransa'dan alınan Rafale jetleriyle ilgili Türkiye'ye savrulan küstah tehdit ise dikkatlerden kaçmadı. Milliyet'te yer alan bir haberde Türkiye'nin bölgedeki meydan okumaları Ege'de eylem için Yunanistan'ın yıldırım hızıyla tepki vermesini gerektiriyor. Evros herhangi bir saldırı hamlesine kapalı olduğundan ne olursa olsun yaşanacaklar sadece adaları ilgilendirecek. Bu nedenle birçok uzman uygun askeri teçhizatla desteklenen subaylar ve astsubaylardan oluşan tam donanımlı bir deniz piyadeleri bölümü oluşturmamız gerektiğine inanıyor. Bu oluşum en kısa sürede herhangi bir adaya doğrudan nakledebilecek şekilde tasarlanmalı. Bu amaçla gerekli tüm lojistik altyapının hazır olması ve uçaklarımızı desteklemesi gerek. Bu adalar bölgesinde yaşanabilecek olaylarla başa çıkmanın ve niyetimizi belli etmenin en iyi yolu olarak tercih edilmeli ve olası bir saldırı daha gerçekleşmeden önlenmeli. Ankara'nın iddiaları kayalık ve ıssız küçük adalar ve buranın silahsızlandırılmasını içeriyor. Şu anda Türk Savunma Bakanlığı'ndan her hafta buna ilişkin açıklamalar görüyoruz. Washington'a geçen yıl F-35 savaş uçakları için resmen başvuran Yunanistan, ayrıca Türkiye korkusuyla bir diğer sıkı fıkı müttefiki Fransa'dan 18 Rafale jeti satın aldı. Yunan basını bu jetlerle ilgili provokatif bir iddiada bulundu. Özellikle erişim yasağı ve engelleme ile ilgili teknolojik gelişmeler göz önüne alındığında Rafale için bir F-5 standardının geliştirilmesi gerek olacak denilen haberde jetin nükleer silahla donatılmasının planlandığı vurgulanarak her halükarda jetin nükleer caydırıcılık potansiyeli ve onu Ankara için endişe noktalarından biri haline getiriyor denildi.